Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Future Tense'in will yapısından bahsetmiştik. Orada da söylediğim gibi arkadaşlar, evet Türkçe'de bir tane gelecek zaman yapısı vardır. O da ecek acak eki alan bütün cümleler gelecek zaman olarak ifade edilir. Ama İngilizce'de bunun aksine iki tane gelecek zaman yapımız var. O da will won't yapısı ile be going to yapısı. Peki arasındaki fark nedir? Öncelikle hem will hem de be going to'da biz cümleleri Türkçe'ye ecek acak ekiyle çevireceğiz. Arasındaki fark şudur arkadaşlar. Örneğin ders esnasında telefonum çaldı ve açıyorum telefonu, seni sonra arayacağım diyorum. İşte ben buna o anda karar veriyorum. Yani konuşma anında verdiğim bir karar olduğu için ben bunda will kullanıyorum. Ama 2 gün sonra yeni bir telefon alacağım. Bu planlanmış bir eylem. İşte planlanmış eylemlerde ise be going to kullanıyorum. Yani will ile be going to arasındaki tek fark planlanmış ya da planlanmamış olmasıdır. Ama öncelikle şunu belirtelim. LGS'de karşınıza will ya da be going to'dan birini tercih etmenizi gerektirecek bir soru çıkmayacak arkadaşlar. Biz bunlardan ikisinin de gelecek zaman olduğunu bileceğiz ve sorularda, cümlelerde karşımıza çıktığında bunları tanıyacağız. Şimdi be going to'nun kurallarına birazcık bakalım. Öncelikle be going to'daki go'nun gitmekle hiçbir ilgisi yok arkadaşlar. Be going to kalıbı kendi başına bize ecek acak eki anlamını verecek. Ama buradaki be'nin, yani olmak dediğimiz be'nin arkadaşlar kullanım şekli am is are olacak. Yani cümlede benim karşıma be going to olarak değil, am going to, is going to ya da are going to şeklinde karşıma çıkacak. Bunlardan am'i I öznesiyle, is'i he, she, it ile, are'ı you, we, they ile kullandığımı unutmuyoruz. Şimdi cümlelerimize geçtiğimizde olumlu, olumsuz ve soru şeklinde yine 3 gruba ayırdım arkadaşlar. Olumlu ve olumsuz yapıda öznenin başa geldiğini söylemiştik. Bu bütün tense'ler için geçerlidir. En başa öznemiz geldi. Ardından be going to geldi. Ama tabii be going to az önce de söylediğim gibi am going to, is going to ya da are going to olarak karşıma çıktı. Ardından da fiilimiz geldi. Fiil herhangi bir ek almadı. Çünkü be going to zaten bir ektir. Bu yüzden de herhangi bir ek getirmeyeceğim. Yalın halde kullanacağım. Ardından 3 noktalı olarak verdiğim kısımda dolaylı tümleç, nesne, zaman zarfı bunları kullanabilirim ama cümlemizin ana yapısını unutmayacağız arkadaşlar.
I'm going to change my computer. Şimdi ünitemizle ilgili bir örnek verdim arkadaşlar. I'm going to change my computer. Bilgisayarımı değiştireceğim. Bu planlanmış bir eylemdir. O yüzden de be going to yapısını kullandım. Olumsuz ve soru yapısına geçtiğimizde ise arkadaşlar örneği aynı şekilde olumsuza ve soruya çevireceğim konunun daha iyi anlaşılması için. Olumsuz yapıda be going to yapısındaki be ve going to birbirinden ayrılıyor ve arasına arkadaşlar İngilizce'deki olumsuzluk ekimiz olan not getiriliyor. Ardından da fiilimiz yine yalın halde kullanıldı. Yani bu benim karşıma am not, is not ya da are not olarak çıkacak. Is not'ı isn't olarak, are not'ı aren't olarak kısalttım. Ama İngilizce'de amn't diye bir şey yoktur. Am not'ı kısaltamam. Ama illaki bir kısaltma yapmak istiyorsam arkadaşlar I ve am öznesini I'm şeklinde kullanabilirim. I'm not going to change my computer. Bilgisayarımı değiştirmeyeceğim. Soru yapısına geldiğimizde arkadaşlar, şimdi soru cümlelerinde bütün tensler için demiştik ki yardımcı fiil başa geçer. Bu yapıda am is are olduğuna göre am is are başa geçecek. Am'i çok fazla görmeyeceksiniz. Daha çok soru cümlelerinde is ve are karşımıza çıkacak. Am is are başa geldi. Ardından özne, going to, verb. Tabi burada ben bilgisayarımı değiştirecek miyim diye kendi kendime ya da başkasına bir soru yöneltmem mantıklı olmaz. O yüzden ben bunu sen bilgisayarını değiştirecek misin şeklinde çekimledim. Are you going to change your computer? Bilgisayarını değiştirecek misin? Burada da yine will yapısında belirttiğimiz gibi arkadaşlar, eğer soru gelecek zamanla sorulduysa cevap da gelecek zamanla verilmelidir. Şimdi gelelim örneklerimize. Biraz daha üniteyle ilgili örnekler olmasına dikkat ettim ve burada fiilleri arkadaşlar altı çizili bir şekilde sizlere belirttim. Çünkü going to'daki go fiil değil. Bunu unutmuyoruz. She isn't going to use social network. O sosyal ağ kullanmayacak. Are you going to make comments about my video? Videom hakkında yorum yapacak mısın? I'm going to have dinner with my family. Ailemle birlikte akşam yemeği yiyeceğim. You are going to watch my videos. Bakın burada arkadaşlar ve bağlacından sonra tekrar bir fiilim geldi ama burada zaten you öznesine bağlı olduğu için ben ayrıca bir özne ve be going to yapısını tekrar kullanmadım. Buradaki be artık olmak anlamındaki fiilimiz. Yani be going to'daki be değil arkadaşlar. You are going to watch my videos and be successful. Sen benim videolarımı izleyecek ve başarılı olacaksın.
Bir sonraki örneğimizde Sandy bir she olduğu için burada is'i kullandık arkadaşlar. Sandy is going to delete all of her message. Şimdi burada bütün mesajlarını silecek derken Sandy she ama she'de de is kullandığımı unutmuyorum arkadaşlar. Eğer olumsuz olsaydı Sandy isn't olacaktı. Çünkü genellikle he, she, it'te is'i kullanıyoruz ama isim şeklinde karşımıza çıktığında şu hatayı yapıyoruz. Tek bir kişi varsa is kullanıyoruz ama burada Sandy ve Mary olsaydı, artık bunlar iki kişi olsaydı orada onlar çoğul oldukları için are kullanacaktım. Bunu unutmuyoruz. Bir sonraki örneğimiz soru cümlesi arkadaşlar. Is he going to call you? O seni arayacak mı? Şimdi burada cevaba da bir örnek verdim. Şimdi soruda be going to yapısı kullanıldıysa cevapta da be going to olmalı. Ben burada yes he is, artık üçüncü bir tekil şahıs olduğu için özne değişimi olmuyor. Bu ne demektir? Mesela sen şunu yapacak mısın dediğimde ben buna evet yapacağım ya da hayır yapmayacağım şeklinde cevap veririm. Yani you öznesi cevapta I'ya dönüşecek. Ama biz burada üçüncü bir tekil şahıstan bahsettiğimiz için iki kişi arasında konuşuyor ve üçüncü tekil şahıs da değişmeyecek cevap kısmında. O seni arayacak mı? Evet, o beni arayacak. Eğer olumsuz olsaydı no, he isn't going to call me. Hayır, o beni aramayacak şeklinde olacaktı. Şimdi bu ünitemizde arkadaşlar bir başka önemli konumuz da computer parts, yani bilgisayar parçaları. Her ne kadar basitmiş gibi gözükse de karıştırmamanız için kısa bir tekrar niteliğinde sizlere hatırlatmak istedim. Çünkü LGS'de ve test sorularında sık sık bilgisayar parçaları karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım bilgisayarın parçaları nelermiş hatırlayalım. Monitör, Türkçe'de de monitör olarak sık sık kullanıyoruz. Ekran demektir. Screen yine ekran. Peki arasında bir fark var mıdır? Monitör daha çok arkadaşlar bir parça olarak bir maddesel ekranı ifade eder. Bir meta olarak. Ama screen anlamındaki ekran ise şu ekrandaki görüntüyü ifade eder. Ama bazı test sorularında ikisini de aynı anlamda kullanıp, yani parça olarak monitörü verip şıklarda da screen çıktığı da karşıma çıktı arkadaşlar. O yüzden siz test çözerken monitör ve screen bu ikisinin eş anlamlı olduğunu düşünebilirsiniz. Computer Tower bilgisayar kasası, Keyboard, klavye, mouse, fare, mikrofon, Türkçe'de de mikrofon, printer, yazıcı, scanner, tarayıcı, speaker, hoparlör. Bunların haricinde bazı konu anlatım kitaplarında modemi de bir bilgisayar parçası olarak vermiş arkadaşlar. Ama modemin zaten Türkçe'de de modem olarak kullanıldığı için ben ayrıca belirtme gereği duymadım. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.